Bitmez ki.
Seninki kullanmayacaksın ha. Ha ben yayın yapıyorum diye bitti. Ya da işte benimki de bitmez.
Neyse. İadesi olur mu ki bu?
Neyi?
Şarj diyeyim götüreyim, bu çalışmıyor. Sabah geçerken bırakayım ya.
Şarj etmedim.
Bu adam var ya. Apocuğum. Aynen. Yıldız abla. Yıldız abla, Yıldız abla.
Tak ver hadi.
Ablam hayırlı akşamlar, nasılsın?
Neyi daha vereceğim?
Anam benim çayım nereye gitti? Çay içiyordum da.
Onda yok ki.
Bardakların hepsi pis, makinede dolu, şey bulamadım ben. Bulaşık sabunu.
Tablet. Bulaşık tableti
Sabun.
Bitti diyor. Pencereye baktın mı? Tamam.
Baktım.
mutfağın penceresine.
Normal bulaşık sabunu döksem olur mu?
Bir de şey.
Ayşe bitti mi diyordu.
O da bitti mi dedi. Bir şey diyor da. Bugün ala, alacağı unuttum mu? Ne oldu?
Az bir şey ondan döksem.
Dök ya ne olacak? Aslında o, o olması lazım.
Bardakların hepsi.
Ya ben çay için yok lan Murat.
Onda yok la.
Abi de buraya bakayım ben de. Oraya da koyuyorum. Şuna baktım. Ha, şunun içinde oldu. Ha bak bir tane varmış.
Ya, belki Ayşe bugün aslında mar- şeye de çarşıya da gittilerdi, markete de.
İçine düşmüş.
Unutmuştur belki almayı ya.
İş yerinde de çok şey.
Ne köpürüyor.
Çay varsa simidim alsam ben. Ya çay bize sinir yapıyor onu da bilmiyorum. Değil mi?